Gençler merhabalar. Günün matematik soruları, sorularıyla tekrar birlikteyiz arkadaşlar. Eylül kampımıza katılmayanlar arkadaşlar mutlaka katılsınlar. Video açıklamasında linki var. Derece denememizin linki yayınlandı. Video açıklamasından arkadaşlar indirebilirsiniz. Her hafta iki tane özel derece denemesi çözebilirsiniz. Bu denemeler hiçbir yerde bulamayacağınız denemeler arkadaşlar. Bunu açık bir şekilde göreceksiniz zaten. Bu yüzden katılmanızda çok büyük fayda var diyorum. Şimdi sorumuza bakalım. Tek çift sayılarla ilgili arkadaşlar tasarladığım bir soru. Bu tarz daha gelmedi üniversite sınavında. Bütün yayınlar klasik soruyor. Biz biraz daha arkadaşlar ÖSYM'nin sormadığı bir tarza girdik. Umarım güzel bir verimli video olacak. Şimdi okuyalım. Bir üniversitenin arkeoloji bölümü üç farklı kazı alanında çalışmalar yapıyor. Birinci bölümde üç kişi var. İşte ikinci bölümde ve üçüncü bölümde her araştırmacı bir gün boyunca bulduğu eser sayısını yani tam sayı olarak kaydediyor. Kazı sonrası aşağıdaki sohbet gerçekleşiyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle bire bakalım. Şöyle biraz büyüteyim soruyu. Ayşe'nin bulduğu eser sayısı kendi grubundaki Burak ve Ceren'in sayılarıyla ayrı ayrı çarpıldığında biri tek biri çift çıkmıştır. Şimdi arkadaşlar öncelikle birinci bölüm için bakalım. Ayşe var. Ayşe ile, ile Burak, Ayşe ile Ceren'i çarptığımızda bunların biri tek biri çift arkadaşlar. Şimdi Ayşe çift olsaydı bakın Ayşe'ye çift derseniz her ikisi de çift olurdu. Çünkü çarpımda bir tane çift her şeyi çift yapar. Demek ki Ayşe çift değil arkadaşlar. O zaman yakaladık. Ayşe tekmiş. Bu bir. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar tekin çarpımda bir etkisi yoktur. Sonucu belirleyen arkadaşlar nedir? Çifttir. Şimdi biri tek biri çift çıktığına göre arkadaşlar, şimdi Ayşe'nin tek olduğunu biliyoruz. O zaman ya Burak ya da arkadaşlar e, ya da Ceren'in birinin tek birinin çift olduğunu biliyoruz. Yani Burak tekse şöyle yapalım. Ayşe var, Burak var, Ceren var. Ayşe'yi tek olarak yakaladık. Burak tekse Ceren çift olmalı. Burak çiftse Ceren tek olmalı. O zaman birinci bölümde her iki ihtimalde de arkadaşlar bakın iki tane tek olduğunu yakalamış olduk. Ne olursa olsun en az iki kişininki tektir ve Ayşe tektir arkadaşlar. O zaman birinci öncülü alıyorum. Birinci öncül doğru olmuş oldu arkadaşlar. Evet, şimdi ikiye bakalım. Deniz'in bulduğu eser sayısı Elif ve Fırat'ın sayılarıyla ayrı ayrı toplandığında her iki toplamda tek çıkmış. Şimdi ikiye gelelim. Deniz var arkadaşlar.
Deniz'le Eser var, topladık. Deniz'le Fırat var. Her ikisiyle ayrı ayrı toplandığında sonucun tek olduğunu söylemişiz. Arkadaşlar bir sonucun tek olması için şunu biliyoruz ki birinin tek birinin çift olması gerekiyor. Yani Deniz tekse E çift, Deniz çiftse E'nin tek olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu durumda D, E, F'ye birlikte bir baktığımızda bunların pariteleri zıttır arkadaşlar. Toplam tekse bir tek bir çift olmalı. Deniz tekse E de çift olacak, F de çift olacak ya da D çiftse bu ikisi tek olacak. Şimdi ne demişiz? Deniz'in bulduğu eser sayısı çift olamaz demişiz arkadaşlar. Çift olabilir, yani tek de olabilir. Bunu söyleyemeyiz. Şu anda bir kesinlik yok elimizde arkadaşlar. İkinci öncülü çiziyorum. Şimdi üçüncü bölgeye gelelim. Evet. Ne demişiz? üç bölüm birlikte değerlendirildiğinde birinci alandaki tek sayıdaki bulguların sayısı. Şimdi arkadaşlar birinci alandaki tekler iki kişi vardı. Dikkat ederseniz A ile B tek olabiliyor. A ile C tek olabiliyor. O zaman bunun iki olduğunu biliyoruz. Yani birdeki teklerin sayısı iki. Tamam. Üçüncü alandaki çift sayıdaki bulgulara eşittir arkadaşlar. O zaman üçte de üçüncü bölgede de çift adet eser toplayanlar yine iki olacak arkadaşlar. Şimdi bu bilgiyi de yakaladık. Üçüncü alanda en az iki kişi çift sayıdaki eser bulmuştur. Evet bakın birde çünkü tek olan iki tane garanti vardı. Bunların adedi üçtekilere, üçtekilerin çiftine eşit. O zaman üçüncü öncülümüz de doğru oldu arkadaşlar. Şimdi ne demişiz? Burak ile Ceren'in eser sayılarının pariteleri farklıdır. Şimdi Burak'la Ceren'e bakalım. Birinci bölümde biri tek, biri çift, biri çift, biri tek. Bakın pariteleri farklı oldu. O zaman cevabımız bir, üç ve dört olacak arkadaşlar. Bakın ÖSYM hep bu tarz daha sormadı. Bütün yayınlarda böyle A B görürsünüz. Ama bunun hikaye kısmı daha tatlı arkadaşlar. Umarım faydalı, güzel bir video olmuştur diyorum. Like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımıza like atan, kanalımızı beğenen iyi arkadaşlarımız var. Sizler de en azından verim aldıysanız bir like atın diyorum. Daha sonraki günün matematik sorularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.